Yeşilçam'a hoş geldiniz. Müzik ve şov dünyası.
Merhabalar, merhabalar. Berlin'den Can'dan selamlar. Bendeniz Menejer Adem, radyonuz Metropol FM, Güzel Radyo. Evet, Berlin'in en yeni itici radyosundasınız. 2022'nin ilk pazartesinden canı gönülden selamlıyorum. Hepinize bugünkü yayınımıza hoş geldiniz diyorum. Evet, 2022 sizlere sağlık, huzur, mutluluk ve başarı getirsin. Daha bir insan ne dileyebilir sevdikleri için? Gönlünden geçen tüm güzellikler sizlere gelsin. Evet, 2021 acısıyla tatlısıyla geçti gitti diyoruz. İleriye bakıyoruz. 2022'den tüm güzellikleri bekliyoruz. Evet, bu güzellikleri güzel radyodan sizlere duyurmakla ben Menejer Adem olarak gurur duyuyorum. Radyomuzu takip edin. Sizleri çok seviyoruz. Yayınlarımızı da paylaşırsanız seviniriz, memnun oluruz. Evet, bizler sizin için varız. 2022 diyoruz. Evet, 2022 hayallerimizi süsleyen, hastalıkların gittiği, çilelerin bittiği, şansımızın bol olduğu, mutlulukların dolu dolu, çantalar dolusu yanımızda olduğu günleri bekliyoruz artık. Evet, 2022 hoş geldi, sefalar getirdi, sizlere dolu dolu güzellikler getirdi. Evet, bizleri takip edin. Sizleri çok seviyoruz. Onun için bu yayınları yapıyoruz. Bazen röportajlar, bazen içimizden geçen klipler, duyurular. Artık gelecekte sizlere sunabileceğimiz daha güzel ne varsa, evet, radyonuz menajer Adem'den duyacağınız daha güzel şeyler var. Sabırla bekleyin. Sizleri seviyoruz. Dinlemeye, takibe devam.
Yeşilçam'a hoş geldiniz.
Saygılarımı sunuyorum. Ben de Menejer Adem.